İspanya'nın başkenti Madrid'deki Adolfo Suarez Barajas Havalimanı'nda özel güvenlik personelinin süresiz grevi üçüncü gününe girerken, terminallerde yoğunluk giderek artıyor. Trablisa şirketine bağlı çalışanların başlattığı grev nedeniyle bagaj kontrol noktalarında uzun kuyruklar oluştu. İspanyol basınına göre yüzlerce yolcu uçuşlarını kaçırırken, özellikle İberia'nın yoğun olarak kullandığı T dört terminalinde bekleme süreleri doksan dakikaya kadar çıktı. İberia Havayolları, yalnızca grev nedeniyle yaklaşık bin dokuz yüz yolcunun uçuşunu gerçekleştiremediğini duyurdu. Ancak grevin şirketle doğrudan bağlantılı olmaması, yolcuların maddi tazminat talebinde bulunamamasına yol açıyor. Trablisa'dan yapılan açıklamada, sekiz yüz elliden fazla çalışanın görev yaptığı güvenlik bölümünde yalnızca yirmi bir kişinin greve öncülük ettiği belirtildi. Şirket, hem usul hem de içerik bakımından hukuka aykırılıklar bulunduğu gerekçesiyle grevin geçersiz sayılmasını talep ediyor.